Oran testi örnek soru iki. Bu videomuzda oran testi konusuna bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. N ikiden sonsuza yedi üzeri n eksi beş üzeri n bölü on üzeri n eksi altı üzeri n serisinin yakınsak mı ıraksak mı olduğunu belirleyiniz. Bize bir seri verilmiş. Bu serinin yakınsak mı ıraksak mı olduğunu belirlememiz isteniyor. Bu noktada seri testlerini aklımıza getireceğiz. Burada da neden oran testini aklımıza getireceğimiz noktasına gelirsek, içinde üstel ifadeler, üstel fonksiyon barındırıyor. Üstel ifade deyince bazılarımız şunu da üstel ifade olarak anlıyor. X kare, x küp. Bunlar polinomsal ifadelerdir. altı x'li yukarısı sayı olan üslü ifadeler polinomsal ifadelerdir. Biz üstel dediğimizde iki üzeri x, üç üzeri x, beş üzeri x gibi tabanı sayı üssü x'li olanlardan bahsediyoruz. Burada da taban sayı üs değişken. İçinde üstel fonksiyon var. Oran testinin çözebildiği, kesin olarak çözebildiği iki grup seri vardır. İçinde faktöriyel içeriyorsa kesinlikle çözer, içinde üstel içeriyorsa kesinlikle çözer. Bu iki durumun dışında çözebildikleri var mıdır? Vardır denersiniz. Çözer, çözmezse zaten limitin sonucu bir çıkar ve oran testi işe yaramaz deyip başka bir teste geçersiniz. Birazcık zaman kaybetmiş olursunuz ama başka uygulanamayan bir şeye oran testini deneyebilir miyiz? Deneriz. O testin sonucunda limit sonucu bir çıkar, işe yaramaz olduğu anlaşılır. Şimdi burada içinde üstel ifade olduğunu gördüğümüz için oran testi diyoruz. Böyle tabii ki konunun başlığında oran testi örnek soru iki deyince oran testi uygulayacağımızı biliyoruz. Bu yaptığım konuşmalar böyle bir soruyla karşılaştığımızda neden oran testi uygulayacağımızı düşünmeyle ilgili olan kısımlar. Oran testi. Limit n sonsuza giderken a n artı bir bölü a n limitinin sonucunu bulacağız mutlak değer içinde. Bunun sonucu eğer birden büyük çıkarsa bu seri ıraksaktır. Birden küçük çıkarsa yakınsaktır. Sonuç bir çıkarsa oran testi bu soruda işe yaramıyordur. Başka bir teste geçin demektir. Şimdi başlayalım işlemlerimize. Limit n sonsuza giderken a n artı bir. Gördüğümüz her n yerine n artı bir koyuyoruz. yedi üzeri n artı bir eksi beş üzeri n artı bir bölü on üzeri n artı bir eksi altı üzeri n artı bir. Şöyle bölü deyip şunu yazmak yerine yanına çarpı deyip bunu ters çeviriyorum. A n'i ters çevirip yanına çarpım olarak yazıyorum. on üzeri n eksi altı üzeri n bölü yedi üzeri n eksi beş üzeri n.
Şimdi devamında herhangi bir sadeleştirmenin ortada olmadığı gözüküyor. Bunun devamında şu artı bir olan kısımları üstlerden ayırıp yandaki ifadeyle çarpalım. Limiti o şekilde alabiliriz. Şuradan devam edelim. Biraz uzun olacak. Limit n sonsuza giderken burayı yedi çarpı yedi üzeri n eksi beş çarpı beş üzeri n bölü on çarpı on üzeri n eksi altı çarpı altı üzeri n şeklinde yazdık. on üzeri n eksi altı üzeri n bölü yedi üzeri n eksi beş üzeri n. Şimdi pay kısmında çarpmayı, payda kısmında çarpmayı gerçekleştirelim. Limit n sonsuza giderken on üzeri n ile bunu çarparsak yedi çarpı üstler aynı olduğu için tabanlar çarpılır. yetmiş üzeri n. on üzeri n ile bunu çarparsak eksi beş çarpı elli üzeri n. altı üzeri n ile bunu çarparsak eksi yedi çarpı kırk iki üzeri n. Eksi altı üzeri n ile bunu çarparsak eksi eksiden artı olacak. Artı beş çarpı otuz üzeri n. Gelelim aşağıya. yedi üzeri n ile bunu çarparsak on çarpı yetmiş üzeri n. Bununla bunu çarparsak eksi altı çarpı kırk iki üzeri n. Eksi beş üzeri n ile çarparsak eksi on çarpı elli üzeri n. Bununla bunu çarparsak artı altı çarpı otuz üzeri n. Şimdi payı tamamen üstel ifadelerden oluşuyor. Paydası tamamen üstel ifadelerden oluşuyor. En büyük tabana sahip üstel ifademiz, ifademiz yetmiş üzeri n'dir. Hem pay kısmında hem payda kısmında. Bunların parantezini alacak olursak limit n sonsuza giderken yetmiş üzeri n parantezini alıyoruz. yedi eksi beş çarpı elli üzeri n bölü yetmiş üzeri n eksi yedi çarpı kırk iki üzeri n bölü yetmiş üzeri n artı beş çarpı otuz üzeri n bölü yetmiş üzeri n. Payda da daha büyük bir üstel varsa tabanı daha büyük. Bu sıf-, sıfıra yaklaşır n sonsuza giderken. Bu nedenle bu şekilde paranteze alıyoruz. Aynı şekilde paydada da yetmiş üzeri n parantezini alıyoruz. on eksi altı çarpı kırk iki üzeri n bölü yetmiş üzeri n.
Eksi on çarpı elli üzeri n bölü yetmiş üzeri n artı altı çarpı otuz üzeri n bölü yetmiş üzeri n. Mutlak değeri şöyle çizelim. Şimdi n sonsuza giderken bunun sonucu, şunu da farklı bir renkle yapalım. Şu önce yetmiş üzeri n'ler birbirini götürdü. Bu sıfıra yaklaştı. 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 Bu da sıfıra yaklaştı. Limit n sonsuza giderken mutlak değer içinde yedi bölü on kaldı sadece. İçeride n'li bir ifade kalmadığı için de bu sabit sayı bu limitin sonucu olur yedi bölü on olarak. Limitin sonucu birden küçük olduğu için bu seri yakınsaktır. Eğer ki bu sonuç birden büyük olsaydı ıraksaktır. Sonuç bir olsaydı oran testi işe yaramazdı. Bu şekilde bu örneğimizi burada noktalıyoruz.